Ayşe'nin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şu ıspanaklı böreğin tarifini vermek istiyorum. Kabartma tozu yok, maya yok. Sadece süt ve sirke ile oluşan bir börek ve harika, harika, muhteşem bir lezzet oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Kat kat içi ve yumuşacık bir börek oldu. Şöyle gösterelim. Zaman kaybetmeden tarifimize geçelim. Buyurun. Ee, hemen hamurumuzun malzemelerini sayayım. Böreğimizi, ıspanaklı böreğimizin yapımına geçelim. Dediğim gibi maya yok, kabartma tozu yok. Sadece sirke var arkadaşlar. Ee, bu şekilde siz de yapabilirsiniz. iki yumurtanın bir sarısını aldım. bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı sirke var. bir çay bardağı sıvı yağımız var. beş bardak unumuz var. bir buçuk bardak da ılık sütümüz var. Hemen sütümüzü ekleyerekten başlayalım. Sıvı yağımızı ekleyelim. Yavaş yavaş çırpalım. Tuzumuzu, şekerimizi kattıktan sonra beş bardak un hazırladım. Yumuşacık bir hamur olacak. Ispanaklı börek çok güzel oluyor. Gerçekten tarifimle yapın. Tavsiye ediyorum. Kanalımızda börek tariflerimiz, kurabiye tariflerimiz var. Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalımda. Instagram'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. YouTube'da video olarak bırakıyoruz. Şöyle unumuzun hepsini bırakıp yoğuruyoruz. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahın üzerine aldım. Daha rahat yoğuruyorum burada. yedi sekiz dakika şöyle yoğurun. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olması yeterli. Yumuşak bir hamur.
Kasemizi alalım. Üzerini kapatalım. on beş yirmi dakika dinlendirelim. Hamur kendisine gelsin, güzelce açılsın. Hamur dinlenirken biz de ıspanağın içini hazırlayalım. Ee, ıspanağımız için malzemelerimiz. Evet, ıspanağımızın yaprak kısımlarını aldım ben. bir kilo ıspanağın yaprak kısımlarını aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu şöyle üzerine gezdiriyoruz. Sap kısımlarını atmadık. Başka bir şekilde değerlendireceğim. Böyle şu şekilde sıka sıka suyunu çıkarıyoruz. Ispanağımızı pişirmiş oluyoruz. Hemen suyunu bıraktı. Biraz da şöyle sıkıp sıkıp artık kabımıza alıyoruz. İyice sıkalım. Hamurumuz ıslanmasın. Ispanağımızı sıktıktan sonra içerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyoruz. İsteğinize göre ben fazla karabiber koymuyorum. Pul biberi daha çok seviyorum. Ee, burada da iki yüz gram tulum peynirimiz var. Hepsini içine ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bu şekilde olması gerekiyor. İyice karışmış olması gerekiyor. Şimdi hamurumuzu alalım. Artık açmaya başlayalım. Ee, bir dikkatinizi çekmek istediğim konu, tuz atmadık arkadaşlar. Tuz atmıyoruz. Ispanağı tuzla ovduğumuz için tuz atmadık. Çok güzel olmuş. Yumuşacık. Bakın kabarcıklar çıkmış.
Hamurlarımızı yuvarladıktan sonra şöyle güzel güzel açalım. Çok güzel hamur olmuş gerçekten. Bakın kabarcıkları görüyor musunuz? Yoğrulmaktan kaynaklanıyor. Hamurumuz çok güzel arkadaşlar. Çok güzel, kocaman oluyor. Açtığımız yufkanı şöyle ortasından keselim. Ispanaklı içimizden bırakalım. Miktarını kendiniz ayarlarsınız damak tadınıza uygun. İç malzememizi şöyle üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Şöyle bir, bir buçuk kaşık yeterli oluyor. Şimdi güzelce saralım. Çok güzel bir tarif. Gerçekten tavsiye ediyorum. Yapın.
Sardıktan sonra şöyle hemen şeklini verelim. Tepsimize koyalım. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde açalım. İkincisini de açtık. Hemen şöyle yağını gezdirelim içine. Katlayalım. Şöyle hemen kıvıralım. Tepsimize alalım. Böreğimizin üzerine şöyle bir tane yumurta sarısının, e, üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ, e, iki yemek kaşığı da eritilmiş tereyağı koydum. Şöyle hepsinin üzerine gelecek şekilde sürelim. Yumurtamızı sürdükten sonra şöyle susam serpiştirelim. Çok yakışıyor. Susamımızı döktük. yüz seksen derece ısınmış fırınımıza pişmeye gidiyoruz. Böreklerimiz pişti. Çok güzel oldu ıspanaklı el açması böreğimiz. Ben böyle bir beş altı dakika kadar, e, havlu koydum arkadaşlar üzerine. Daha böyle yumuşak daha seviyorum. İsterseniz koymayabilirsiniz. Koymazsanız daha çıtır çıtır olur. Ben yumuşak tercih ediyorum. Bakın mis gibi oldu. Bir de bir kokusu var. Maşallah. Bakın dökülüyor burası. Şöyle iç dokusunu göstermek istiyorum. Altı da harika pişti. Bakın arkadaşlar. Kabartma tozu yok, maya yok. Sadece sirke, süt malzememiz ve muhteşem bir lezzet.
Kesinlikle size tavsiye ediyorum, bu böreği yapın arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Ayşe'nin Marifetli Elleri kanalıma e, üye olursanız, abone olursanız bütün tariflerim sayfanıza gelir, yararlanırsınız. Birebirdir tariflerim. E, unumuz arkadaşlar beş değil altı bardak. E, yanlış söyledim ben size beş diye. altı bardaktan iki tepsi yaptım. Bir tepsisini yiyeceğiz, bir tepsisini buzluk için yaptım. Bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu, sağlıklı günler diliyorum.